Sevgili çocuklar, kıymetli ebeveynler, yedinci sınıfların biyoloji dersine hoş geldiniz. Ben öğretmeniniz Arzu Bütüç Çüçin. Bugünkü konumuz kuşlarda ve memelilerde dolaşım sistemi. Kuşlarda dolaşım sistemini önce inceleyeceğiz. Kuşların kalbi sürüngenlerin kalbinden daha iyi gelişmiş ve daha güçlüdür. Uçmayı sağlayabilmesi için kalbin zaten güçlü olması gerekir. Bütün organların, özellikle de uçmayı sağlayan kasların bolca kana ihtiyacı vardır. Bu yüzden kalp hızlı çalışmalı ve bol miktarda kan pompalamalıdır. Kuşların kalbi dört odacıklıdır. İki kulakçık, şurada kulakçıklar şekilde gördüğünüz gibi ve iki karıncıktan oluşur. Karıncıklar da şu kısımda. Sol karıncıkta bulunan temiz kan aort atar damarı ile tüm vücuda dağılmaktadır. Şurada aort. Şöyle bakalım. Vücutta kirlenen kan kalbin sağ kulakçığına dökülmektedir. Oradan da sağ karıncığa geçmektedir. Akciğer atar damarı ile temizlenmek üzere akciğerlere gönderilmektedir. Akciğerlerde temizlenen kan akciğer toplar damarı ile kalbin sol kulakçığına, sol kulakçıktan da sol karıncığa, oradan da aort atar damarı ile tüm vücuda yayılmaktadır ki temiz ve kirli kan kalpte kesinlikle karışmaz. Memelilerde dolaşım sistemi nasıldır? Memelilerin ve kuşların dolaşım sistemleri birbirlerine çok benzer. Memelilerde de kalp iki kulakçık ve iki karıncıktan oluşmuştur. Kalbin sağ yarısında kirli kan, sol yarısında da temiz kan bulunmaktadır. Temiz kan aort atar damarı ile bütün vücuda yayılır ki memelilerde kan dolaşımı büyük ve küçük kan dolaşımı olmak üzere ikiye ayrılmaktadır. Şekilde de e, kuzuda görülen e, dolaşım sistemini görmekteyiz. Büyük kan dolaşımı sol e, karıncıkta başlar ve e, sağ kulakçıkta sonlanır. Küçük kan dolaşımı ise sağ karıncıkta başlar ve sol kulakçıkta sonlanır. Küçük ve büyük kan dolaşımının gerçek anlamda bağımsızlığı memelilerde görülmektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.